Şimdi üçgenin çevresi sorulmuş. Tabii bunun için x'i bulmalıyız. Özel üçgen olma ihtimali var. Eğer göremiyorsak, tabii çok da düzgün verilmemiş. Göremiyorsak Pisagor teoremini uygulamak durumundayız. Yani x'in karesiyle şu dik kenarımız x, x'in karesi, diğer dik kenar 3x artı 3, bunun karesi eşittir. Hipotenüsümüz 4x eksi 3, bunun karesi deriz. Pisagor teoreminden her halükarda bulabiliriz eğer göremiyorsak. Önce biraz deneyelim, bulamazsak bunu yaparız. Şurayı siliyorum. Şimdi 3, 4, 5 üçgeni olabilir belki. Muhtemeldir. Tabii şuraya x'e 3 verirsek burası 3 kere 3 9 artı 3 12. Demek ki 3, 4, 5 üçgeni değil. 3 olamaz burası. Tabii ifadelere bakarsak şu ikisi birbirine yakın. Bunların arasında bayağı bir mesafe var. 3 katının 3 fazlası. Burası mesela 7 olsa belki 7, 24, 25 üçgenidir. Buraya 7 yazsak. Şuraya 7 yazınca 3 kere 7 21. 3 de burada. Burası 24'ü veriyor. Şurada 25'i verirse 3, 7, 24, 25 üçgeni olacak. X yerine yazıyorum 7'yi. 4, 7, 28. 3 çıkarıyorum. 25. Demek ki bu üçgen 7, 24, 25 üçgeniymiş. Çevresi isteniyor. Bunun çevresi de 7 artı 24 artı 25. İkisini toplarız. 49 yapar. 7 de burada 56. Bu üçgenin çevresi 56'ymış.